Hepinize hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biz Huzur Evleri ve Yaşlılara Yardım Derneği'yiz biliyorsunuz. Daha önce huzur evimizin içindeydik. Fakat huzur evimiz taşınınca doğal olarak bizim merkezi bir yerde kalmamız gerekiyordu. İrtibat bürosu olarak burada. Hizmetimiz yine oraya da olacak. Bu arada ihtiyacı olan dışarıdaki yaşlılara da yardımcı olmak istiyoruz. Elimiz sizlerin elleriyle birleşerek dostluk elimiz biraz daha fazla olup şöyle insanlara biraz yardımcı olabilirsek hepimiz sevineceğiz. Öncelikle tabii ki huzur evlerimiz, yaşlılarımız ama yapabileceğimiz yardım. Ben her şeyi devletten beklemek taraftarı değilim. Kim ne bir şey yapabiliyorsa elinden geldikçe uzansın eli diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben bugün bizi mutlu ettiniz. En azından bu dernek için değil, huzur evi için gelmiş oldunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Tamam. Lütfen buyurun siz de böyle geçin. Hoş geldiniz. Hanımlar bu tarafa harem bir selamlık gibi aldım ama kusura bakmayın. Yerin şeyliğinden.
Buyurun.
Değil, müzik çalıyor. Canım çok teşekkür ediyoruz. Aytaç Bey'e de selamlarımızı söyleyin.
Geç saat. Yer belli sana o zaman değil mi?
Sağ ol canım, çok teşekkür ediyorum.
Niye?
Valla gönlümüz geniş, yok o şey.
Kızımıza diyorum ayakta. Bizim onunla ilgili.
<laughs> Gönlümüz geniş, yerimiz dar ama.
Benim yemeğim mi? O,
Efendim, çok teşekkür ederim Şadi Bey, çok sağ olun.
e, onu ben şimdi bir on dakika sonra göndereyim.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Tamam.
Günaydın şey. Ay sizler bana ayakta kaldınız, kusura bakmayın yani.
Tamam, oraya gönder. Hatice'ye oraya geliyorum.
Aslında ayakta kaldım, size ev sahibisiniz. Ev sahibi.
Şimdi başlangıç olarak tamam.
Sağ olun. Sağ olun. Biliyorum zaten.
Buyurun.
Tamam, tamam.
Evet, evet, buyurun. Ee, ben tam adres bilmem için Peri'nin yardımcısıyım.